Elimde bir tuval, bir de fırça. Boyuyorum hayatın gerçeklerini. Her gerçeğe renk vererek harcıyorum tuvalin beyazlığını. Beyaz tuvalin asal rengiydi. Ege'de şahane, denize yakın yerde. Ummanlar kadar derin ve hassas. Yeşile dalıyorum aniden. Çiçekler serpiliyor doğaya. Umut oluyor, hayat oluyor. Pembedir mutluluğun timsali. Hep mutluluk olmuştur manası. Kırmızı şehitler kanı. Bayrağımda ay yıldızın yoldaşı. Hayatın heyecanı. Gülde sevdanın adı. Mavi semanın rengi. İçimdeki çocuğun ahengi. Kuşların özgür kanadı. Umudun adı. Beklemenin heyecanı. Günaydının sevinci. Günde coşkun. Fısıltısında kulağım. Seni sevmek mavi. Seni özlemek mavi.